Selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün gece Oscar ödülleri sahiplerini buldu. Ben de kırmızı halıda görünümlere bakmak istiyorum. Gecenin ilk görünümüyle başlayalım. Ariana Grande, şuraya fotoğrafını koyacağım. Ya buraya ya buraya, iki yerden bir yere koyarım. Çok güzel duruyor. Ama boydan kaynaklı ne bir basık durmuş sanki elbisede. 190 bin tane kristal var diye okudum. Aynen Vogue'da okumuştum. Bayağı güzel duruyor elbisesi. Takıları falan çok iyi bence. Ama bu kadında şu son sıralarda hep aynı renk, aynı kıyafet tarzları görüyorum. Bir bu farklı <laughs> olmuş. Yani Ariana, puanım sana 7. Sıradaki kişi Timothée Chalamet. Tam telaffuzunu bilmiyorum. Akşam Givenchy giymiş ve sapsarı olmuş. Yani bildiğiniz sapsarı civcive benziyor. Broş detayı çok hoş. Ayakkabıları bakalım. Ayakkabıların böyle sivri ve kare uçlu olmasını çok seviyorum. Ama ayakkabısının üstünde bir tane desen var herhalde. Dedelerimizin giydiği böyle değişik bir desen var. Ben beğendim Timothy'yi ya. Saçı, sakalı hoş duruyor bence. Puanım 6 ya. Çok sarı olmuşsun. <laughs> Sıradaki ünlümüz Cynthia Erivo. Yani bu kadını artık uzun tırnaklı görmekten sıkıldım ama tırnakları acayip güzel duruyor ve elbisesini çok beğendim. Ariana ile beraber Wicked filminde oynamışlardı. Kötü Cadı'yı oynamıştı ve film güzeldi. Geceye iki tane Oscar'la bitirdi diye hatırlıyorum. İki tane ödül kazandığını hatırlıyorum. Elbiseye bakarsak yaka detayı çok beğenmedim. Yaka detayını hiç beğenmedim diyeyim. Çok değil. Kurdele şeklini çok beğendim. Elbisenin duruşu çok güzel olmuş kadında. Ve artık abla saçını uzatır mısın lütfen? Ben sende saç görmek istiyorum. Burun piercingi de hoş duruyor ama artık o da sıktı yani. Hep yüz olarak tipik bir Cynthia görüyoruz. Puanım, ayakkabısını göremedim. Ayakkabısını göremedim. Bu daha önemli. Ayakkabısını görseydim daha iyiydi. Puanım Cynthia'ya 7. Güzeldi. Sıradaki kişi Mikey Madison. Aynen. Christian Dior ve Tiffany Co kullanmış kıyafetinde.
Çok güzel olmuş. Cidden çok güzel olmuş. Bu kadın gece yılın en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı diye biliyorum. Anora filmiyle. Anora filmi 5 dalda ödül kazandı. Bayağı iyiydi. Emilia Perez 13'tü diye hatırlıyorum. Çok iyi kıyafeti. Kıyafeti aşırı iyi. Biraz klasik gibi ama takılarıyla beraber çok güzel olmuş. Aşırı güzel olmuş. Saçı, makyajı çok soft bir enerji veriyor. Bunda da ayakkabı göremiyoruz yine. Puanım 9. Çok iyiydi. Sıradaki kişi gecenin en iyisi. En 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 iyisi Demi Moore. Demi Moore'a bayılıyorum zaten. Substance filmiyle kasıp kavurdu bu seneyi diyeyim. Kıyafet biraz çok gösterişli. Takıları çok gösterişli ama kadında asla absürt durmuyor. Çok güzel duruyor. Giorgio Armani elbisesiymiş. Şuraya koyarım. Çok iyi. Aşırı iyi. Ama bu gece ben yılın kadının ödülünü alacağını düşünüyordum. Ama beklediğim gibi olmadı. Artık yapacak bir şey yok. Ama çok ödül kazandı. Cidden ödül kazandı ve konuşması, bir ödül töreninde konuşması beni çok etkilemişti. Çok güzel bir konuşma yapmıştı. Demi'ye puanım 10. Tabii ki de 10. Gecenin en iyisiydi bana göre. Sıradaki kişi şu sıranın en tartışmalı ünlüsü Selena Gomez. Aldığı kilolarla çok konuşuldu şu sıralar ve verdiği kilolarla daha da fazla konuşuldu. Kadını linç ettiler bildiğiniz. Bu gece Ralph Lauren giymiş. Takıları çok güzel. Elbise çok güzel. Çok aşırı iyi. Çok beğendim Selena'yı. Ben ilk kez görüyorum şimdi sizinle beraber. Buraya koyarım. Çok iyi olmuş. Ve fiziği falan da çok güzel. Takıları çok hoş. Yine ayakkabı göremedim bunda. Aşırı güzel. Saçını şu sıralar bu tarz kullanıyor. Değiştirse olabilirmiş ama neden böyle oldu diye de sorgulamam. Çok iyi yani. Selena'ya da puanım 10. Sıradaki ünlümüz gecenin en garip makyajı olan ünlüsü bana göre Miley Cyrus. O kaşları, yani dudakları nude oluşu hiç beğenmedim. Hiç bana göre değil. McQueen giymiş. Elbise muazzam. Takı çok iyi. Saç çok iyi. Eldivenleri çok iyi olmuş. Aşırı iyi olmuş eldivenleri. Cidden. Ayakkabıları sivri uçlu bir stiletto giymiş herhalde. Aynen. Bir şey değil mi? Miley'nin şu sıralarda giydiği en iyi görünümlerden biri ama yüzü ve makyajı çok kötü olmuş. Ve şu sıralar yüzüne çok fazla estetik yaptırıyor. Ya da dolgu, botoks.
Hiç yakışmıyor. Asla yakışmıyor ve çok abartı duruyor artık. Ağzı değişmiş yani kadının. Ama çok güzel olmuş. Yüzünü şöyle kapatayım. Cidden yüzü dışında hepsi çok iyi olmuş. Puanım 9. O da bir puan da yüzünden kırdım, kusura bakma. Sıradaki ünlümüz Elle Fanning. Givenchy giymiş. Artık bu görüntüyü görmekten çok sıkıldım. Chanel'in klasik görünümlerine benzer bir görüntü. Biraz daha kadına seksi kıyafetler giydirilse daha hoş olur diye düşünüyorum. Yani kurdele çok, ne bileyim ya, olmamış. Fazla elbise hiç beğenmedim. Kolyesi çok hoş. Bilekliği çok hoş. Yüzü de güzel duruyor ama elbise beğenemedim ya. Çok gelinlik gelinlik duruyor elbise. Saçı da çok hoş olmuş bu arada da elbise hiç beğenmedim. Puanım 7. Sıradaki ünlümüz Margaret Qualley. Substance filmiyle Demi Moore ile beraber yılı kasıp kavurdular. Film çok iyiydi, ben sinemada izlemiştim. Görünümlerine baktım, önceki Oscar'dan önceki görünümlerine. Chanel, full Chanel ve elbiseleri geceliğe benziyordu. Beğenmiyordum yani. Saçı makyajı çok güzeldi. Saçını hele çok beğenmiştim bir tane ödül töreninde. Şimdi buradakine bakalım. Yine Chanel giymiş. Elbisesi aşırı iyi. Çok iyi bir elbise. Klasik bir elbise diyebiliriz ama çok iyi taşımış. Bunun sırt detayı var. Bulursam koyarım buraya bir yere. Sırt detayı böyle gidiyor. Full açık sırtı diye hatırlıyorum. Takıları çok güzel. Bilekliği çok güzel. Ojeleri de hoş. Yani kırmızı bir oje uzun süredir görmüyordum ödül törenlerinde. Çok güzel olmuş. Aşırı güzel olmuş. Sadece saçının önündeki şu şeyi beğenemedim. Bir onu söyleyeyim. Yoksa çok güzel olmuş. Bayıldım. Puanım 8. Sırada benim bayılarak izlediğim bir kadın oyuncu var. Geceye damga vuran bir isim Zoe Saldana. Kıyafeti Saint Laurent. Çok güzel olmuş. Aşırı güzel olmuş. Sadece elbisesinin kat kat oluşunu beğenmedim. Şu öndeki detayını çok beğendim. Eldivenleri çok güzel. Boynundaki kolyesinin duruşu çok güzel. Saçları, makyajı aşırı güzel duruyor. Sadece dediğim gibi elbisenin kat kat oluşunu beğenmedim. O da önemli değil o kadar. Gece cidden damgasını vurdu diyebiliriz. Muazzamdı. Puanım 9. Bir puan da elbisesinden kırıyorum. Aa, tamam. Bunu konuşmak istiyordum bu ünlüyü, Nepo Baby'mize.
Lily Rose Depp. Chanel giymiş. Bu kadın şu sıralar yüzüne cidden çok değişik şeyler yaptırıyor. Dudakları, bakışı acayip değişti. Çok değişti. Çok güzel bir kadındı ama cidden yüzüne çok değişik şeyler yaptırdı. Bana göre olmamış. Ben beğenmedim. Elbisesine gelecek olursak çok tül tül ya. Şu mesela bacağın oradaki o şeyi hiç beğenmedim. Hayır ya, hiç beğenmedim <laughs> elbisesini. Saçı çok güzel olmuş ama elbisesi hoş olmamış ya. Sen çok güzel bir kadındın. Kendini çok değiştirmiş. Farklı şeyler giyebilirdi bu arada. Kolyesi farklı olabilirdi. Bilekliği de farklı olabilirdi. Kıyafeti direkt siyah bir şey giyse saçları çok güzel olurmuş. Ama hiç beğenmedim ya. Ayakkabıları bantlı giymiş. Aynen şeridi var. Hiç beğenmedim. Sadece saçı o da kurtarırsa. Puanım 5. Sıradaki ünlümüz Michelle Yeoh. Balenciaga giymiş ve uzun süredir ben bu kadını takip ediyorum. Hatta 2021 mi 22 mi Oscar'ı domine eden kişilerden yani biri diyeyim. Çok güzel olmuş. Su mavisi elbisesi çok iyi, aşırı iyi. Takıları çok güzel. Kulağına taktığı küpe çok güzel olmuş. Elbisesi çok hoş, ayakkabısı hoş. Bilekliği mi, saati mi diyeyim? Tam belli olmuyor. Büyük ihtimalle saat olmasa olabilirmiş. Bir onu beğenmedim. Ama asla gömemem. Oyunculuğu muazzam biri. Makyajı çok hoş. Saçı çok güzel. Yani geceye cidden güzel gelmiş diyebiliriz. Puanım 8. O da 2 puan da elbisesinin rengi ve o saat görünümünü beğenmediğim için. Şimdi bir tane erkekten gidelim. Sebastian Stan Prada giymiş. Bakın erkekler geliyor, düz giyip gidiyorlar. İlk başta Timothée Chalamet'e bakmıştık. Adam bildiğin civciv gibi gelmişti. Şimdi Sebastian'a bakıyoruz. Hoş, çok çekici, albenisi var ama artık bu görünümde görmekten çok sıkıldım. Aşırı sıkıldım. Ama yine de ayakkabısında değişiklik var. Beğenmedim. Saati çok güzel. Broş detayı çok güzel ama çok sade artık ya. Bunlar artık erkekler açısından çok baydı artık. Klasik geliyor erkekler. Saçı güzel. Sakal olmasa olabilirmiş. Güzel, güzel, güzel. Prada giymişti. Yani o kadar albenisi yok yani. Saat ve broş detayını çok beğendim. Puanım 7.
Ben bunu gördüğümde şok geçirmiştim. Ben ilk önce Instagram'da gezerken direkt kafasını görmüş, dedim ki muazzam. Aşağıya kaydırdım. Böyle durdum. Bu ne dedim ya? Emma Stone Louis Vuitton giymiş. Elbise çok kötü ya. Aşırı basit bir elbise. Bakın direkt kafaya bakın. Saçı, makyajı, küpeleri aşırı hoş. Ama elbiseye gelince olmuyor. Çok kötü elbisesi ya. Balık pulu gibi. Hiç beğenemedim. Yüzü de çok hoş. Ayakkabı görmüyoruz bu görselde. Sadece kafayı alırsak 10. Kıyafetle beraber alırsak 6. O da maksimum 6. Olmamış ya. 6 puan veriyorum Emma'ya. Sıradaki ünlümüz Laura Dern diye okunuyor diye biliyorum. Gucci giymiş. Çok güzel olmuş. Ama Oscar'lık mı? Tartışılır. Jurassic World'da oynuyor diye biliyorum. Aynen. Çok güzel. İçine giydiği ne deniyor tam bilmiyorum. Şey çok güzel. Üstüne giydiği tül. Mesela pantolonu kadife olması hoş. Ayakkabısı çok güzel. Kemer detayı çok güzel. Saçı güzel ama Oscar'ı böyle gelinir mi bilemedim. Oscar dışı bir sade. Mesela After Party'sinde bu giyilebilirdi. After Party'si tam 10-10'luk bir şey. Kıyafet tarzı olarak. 10 puan verirdim ama Oscar'a geliyorsun yani. Daha biraz gösterişli, albenisi olan bir şey giymen gerekiyor diye düşünüyorum. Puanım 8. Kötü mü? Asla değil. Çok güzel. Ama yani Oscar'lık değil. Oo. Sesine bayıldım. Son zamanlarda favorim olan Ray diye okunuyor galiba. Vivienne Westwood giyiyor. Jimmy Choo giyiyor. Bir de bunu bilmiyorum. Onun için okumayacağım. Çok iyi. Aşırı iyi. Ama Ray'de bir tane özelliğini sevmiyorum. Nereye giderse gitsin, konsere, Grammy, her yere. Galiba evinde de böyle oturuyor. O saç modeli. Değişmiyor kadında. Kadını ben 2 ya da 3 senedir tanıyorum. Saçı hiç değişmedi. Hiç. Kolyesi çok hoş. Elbisesinin şu yaka detayını çok beğeniyorum. Ama mesela kolları olmasa olabilirmiş. Eteğinin gelişi çok güzel. Ayakkabı yine görmüyoruz. Saati güzel. Yüzünü de görmüyorum. Makyajı biraz parlıyor. Beyaz gelmiş galiba. Beğendim. Puanım 9. Cidden güzeldi.
Gelelim K-pop'un favori isimlerine. Lisa. <laughs> Bir şey demek istemiyorum çünkü linç edilebileceğimi düşünüyorum. Şarkılarını çok seviyorum Lisa'nın, dinliyorum da ama çok kötü olmuş. Arkadaşlar aşırı kötü olmuş. Lisa'nın çok güzel görünümlerini gördüm ama en kötü görünüm bu olabilir. Ve ödül verdi diye hatırlıyorum. Sahneye de böyle çıktı. Keşke değiştirseydin kıyafetini içeriden. Keşke. Kırmızı gül detayını sevdim. Galiba bir şey simgeliyordu. Neyse, savaş mıydı neydi tam bilmiyorum, kusura bakmayın. Tırnakları çok güzel, takıları çok güzel ama çok kötü olmuş. Puanım 4. Rap'in ünlü isimlerinden sıradaki ismimiz Doja Cat. Balmain giymiş ve Yalan Dünya'ya gitse, Zerrin rolünde oynasa hiç sırıtmaz. Leopar, leopar, leopar. Aşırı yorucu. Saçları bir şey demiyorum. Takıları, kolyesi, küpesine bayıldım. Keşke farklı bir sade bir kıyafet giyseymiş ve güzel olsaymış. Ama Doja'nın stili bu ya. Aslında Doja'ya çirkin olmuyor. Mesela saçlarını kapatayım. Elbise hoş. Ama yani beğenmedim. <laughs> Mesela bileklik olabilirmiş buna bir tane. Neyse, bakmayacağım daha fazla. Puanım 4. Sıradaki ismimiz kedi kadın olarak tanıdığımız Halle Berry. Full camla yapılmış bir elbise gibi duruyor şu an. Ve hiç iyi olmamış. Hiç benim tarzım değil. Abla, stilistini değiştirmeni öneriyorum. Yüzün hoş, tamam. Takıların güzel. Kolye bir tane olabilirdi diye düşünüyorum. Makyajın güzel, saçın güzel. Ya koskoca oyuncusun ve bu kıyafetle mi gidiyorsun cidden? Hayır ya, olmamış. Cidden olmamış. Puanım 6. 6 yani o kadar kötü değil ama çok gözü yoruyor. Yani. Sırada erkek bir oyuncuyla gitmek istiyorum. Joe Alwyn diye okunuyor diye biliyorum. Taylor Swift'in eski sevgilisi herhalde beyefendi. Yine klasik Sebastian Stan'de olduğu gibi papyon, ceket. Ayakları galiba 50 numara. Çok büyük duruyor. Saati farklı bir saat takabilirmiş. Yine broş detayımız var. Galiba broş detaylarının bir anlamı var ama ben bilmiyorum. Broş güzel olmuş ama yine klasik bir görüntü. Erkeklerde artık farklı bir şey istiyorum. Puanım 7. Gelelim Black Widow'a, yani Scarlett Johansson'a.
Çok güzel olmuş. Ama eldivenler olmayabilirdi. Eldivenler biraz abartıya girmiş gibi geldi. Kolyesi çok hoş. Küpeleri güzel. Makyajı hoş ama eldiven olmamış ya. Eldiven çok kullanım olmuş gecede. Ama Scarlett'e yakışmamış. Çok boğmuş. Çünkü elbise kadife, eldivenler kadife, biraz boğmuş. Onun için puanım 8. Gelelim ünlü modelimiz Anok Yai'ye. Bu kadına bayılıyorum. Defilelerini izlemesi aşırı zevkli. Çok güzel bir kadın ama elbise, o taktığı tüylü bir şey hiç ama hiç olmamış. Elbise biraz kurtarıyor ama ben şey sevmiyorum. Şöyle gidip şöyle olması. Balık tarzı diye biliyorum. Kolyesi çok güzel parlamış. Saçı klasik kendi saçı, ona bir şey demeyeceğim artık. Ama olmamış ya. O tüy detayı falan hiç beğenmedim ya. Puanım 7. 7 olsun. Elbise çok güzel taşımış çünkü. Ve gelelim son kişimize. Ana de Armas. Bu kadın oyunculuğu çok güzel. Çok iyi oyuncu ama bu elbise asla olmamış. Üstteki detay. Elbisenin kendisi sanki 2012'den fışkırıyor gibi yani. Saçı çok güzel. Kadın Marilyn Monroe oynadı. Muazzam ötesi. Ama elbise asla onluk bir elbise değil. Çok kötü olmuş. Nereden giyinmiş? Louis Vuitton. Galiba Louis Vuitton eski arşivlerinden çıkarmışlar. Takısı yok mesela. Bir tane bileklik buna çok yakışabilirmiş. Ama yani fazla da bir şey diyemiyorum. Puanım 5. Arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarımı bırakıyorum. Burayı da şuradan bir yerden takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.